Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle beraber tereyağlı öyle güzel bir çörek hazırladım ki haftada bir kez hazırladığım, yapıp buzluğa da atabileceğiniz harika bir çörek tarifi. Dilerseniz nasıl hazırlamışım, buyurun hep beraber izleyelim. Çöreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Öyle güzel bir tarif ki yaptığım anda kesinlikle bitiyor. Öncelikle 1 su bardağı sütümüzü, 1 su bardağı suyumuzu yoğurma kasemize ekledim. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı toz maya ekledikten sonra hemen unumuzu ekliyorum. Burada 5 su bardağı unum var. Yoğurma işlemine geçiyorum. Unumuzu ekledikten sonra şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumu ekledim. 3-4 dakika hamurumuzu azar azar un ilave ederek kıvamlı güzel bir hamur yoğuracağız. 5 su bardağı unumu da ekledim. 3-4 dakika hamurumu yoğuracağım. 4-5 dakika çöreğimin hamurunu yoğurdum. Kıvamı bu şekilde ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur elde ettim. Hamurumuz pürüzsüz oluncaya kadar yoğuralım. Şöyle yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu hemen bezelere ayıralım. 4 bezeye ayıracağım. Elimden geldiğince kolay tarifler hazırlamaya çalışıyorum. Benden desteğinizi esirgemeyin. Bu çöreği hazırlayıp buzluğa da kaldırabilirsiniz. Pişirip gerçekten aynı tazeliğini koruyor. Aynı lezzetini koruyor. Şöyle bezeleriniz irili ufaklı olduysa birbirine yama yapabiliriz. Eşit olmasına dikkat edelim.
4 adet hazırlamış olduğum bezeyi genişçe bir tabağa alıyorum. Bir poşet yardımıyla üzerini kapatıyorum. Bir 10-15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. 15 dakika bezelerimi dinlendirdim. Şöyle açmak için unumu kaseme aldım. İç harcı için şöyle çökelek, maydanoz 150-200 gram burada çökeleğim var. İçerisine maydanoz kıydım iç harcım için. Ara katları için de şöyle 150 gram tereyağımı erittim. Kenara aldım. Hemen açma işlemine geçiyorum yufkalarımı. Şöyle tezgahımıza hafifçe unumuzu serpiyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Kesinlikle bu yufkamız o kadar güzel açılacak ki çok kıvamlı bir şekilde yoğurduk. Altına üstüne bolca un serpelim. Oklava veya merdane yardımıyla bu şekilde büyütebildiğimiz kadar yufkamızı büyütelim. Dilerseniz merdane ile de yapabilirsiniz bu işlemi. Bolca un serpin. Öncesinde bolca un serperseniz sonrasında yufkamız açılırken un istemeyecektir. Bize daha kolaylık olacaktır. İncelttikten sonra hemen oklavamıza saralım. Şöyle yan tarafa açalım. Oklavamıza sarıp yan tarafa açalım. Sürekli yufkamızı saat yönünde çevirelim. Neden çeviriyoruz gönlü güzel takipçilerim? Yufkamızın her yeri eşit bir şekilde açılsın diyerek. Eğer her tarafı eşit bir şekilde açılmazsa ince olan tarafından yufkamız yırtılma yapar. Kalın olan tarafı da kalın kalır. Güzel bir yufka açmak istiyorsak bu şekilde yufkamızı oklavaya saralım ve yan tarafa açalım. İstediğiniz büyüklükte yufka açabilirsiniz. Bu şekilde. Kesinlikle de yufkamız açıldığında unsuz olacaktır. İlk aşamada bolca un kullanırsanız Sonrasında un istemeyecek ve unsuz yufkanın böreği, çöreği kesinlikle harika oluyor. Bir kere deneyin. Az malzemeyle çok bereketli. Dilerseniz buzluğa kaldırın, dilerseniz hemen tüketin. Bizim evde piştiği anda inanın bitiyor. Haftada bir kez yaptığım harika bir çörek. Gönlü güzel takipçilerim, 4 adet yufkamı da açtım hızlı bir şekilde. Hamurumuz öyle güzel açılıyor ki, eğer ki hamurun kıvamını güzel yoğurursanız yumuşak bir şekilde kesinlikle yufkamız güzel açılır. Şöyle en son 4. yufkamı da açtım. Hemen 150 gram tereyağımı aldım. 150 gram tereyağımı yufkamın üzerine, şöyle her yufkamın üzerine ekleyeceğim. Tek tek yağlayacağım. İç harcını ekleyeceğim yufkalarımın. Bu çöreği yapmak çok kolay ve çok lezzetli bir çörek. Şimdi ilk yufkamızı yağladım. Yağlamış olduğum yufkamın içerisine şöyle peynirimden, dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz bu tarifte. Hemen sofra bezine sermiş olduğum şöyle yufkamı oklavama sarmıştım. Sofra bezinin arasına serin. Hamurumuz birazcık yumuşak olduğu için yufkamız hemen yapışma yapar. Hassas bir hamur olduğu için kesinlikle oklavaya sarıp bekletmeyin. Şöyle ikinci yufkamızı da serdim. Tekrardan tereyağı. Sadece tereyağı kullandım bu çörekte. Yapın, çöreğinizi pişirin, buzluğa kaldırın. Aynı tazeliğini koruyan harika bir lezzet. Kahvaltıya mı çıkartacaksınız? Bir misafiriniz mi geldi? Hemen çıkartın. Taze taze tüketin.
Her katına bu şekilde peynirimizi ekleyelim. Ben çökelek kullandım. Bizim memleketimizde sütten hazırlarız. Yağlı bir peynir olur. Sütü pişiririz, o şekilde peynir yaparız. Dilediğiniz peyniri tüketebilirsiniz bu çöreğimizde. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için bakın. Oklavaya sarıp kesinlikle bekletmeyin. Elimden geldiğince püf noktalarıyla sizlere tariflerimi hazırlamaya çok uğraşıyorum. Sofra bezinin arasına serin, üzerini de kesinlikle kapatın, üzeri kurumasın. Şöyle üçüncü yufkamızı da aldım. Tüm yufkalarımıza aynı işlemi yapacağım. Öncelikle tereyağımızı, yufkanın her yerine tereyağının gelmesini sağlayalım. Bu şekilde kat aralıkları belirgin ve tel tel bir çöreğimiz olacak. Abone olmadıysanız abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Sizlerin desteği benim için çok önemli, çok kıymetli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteğini bekliyorum. Şimdi sonuncu yufkamızı da ekliyorum. Çöreğimizi şöyle sarma işlemine geçtim. İnanın harika bir tarif. Şöyle yufkası o kadar güzel, yumuşak. Her katını şöyle tereyağımızla yağlayacağız. Yağlayacağız ki her katı tel tel olsun. Böyle uç kısımlarını, son yufkamızı da katladıktan sonra çöreğimiz hazır. Çok bereketli, yapımı çok kolay. Şöyle kalan yağımızla yağlamamız yeterli gelir. Çok da bol tereyağlı olduğu zaman da ağır olur. Peynirim de yağlı bir peynir olduğu için hemen tepsimizi alıyorum. Tepsim orta boy bir tepsi. Şöyle çöreğimizin üst katı alt katı oldu. Ters çevirerek tepsiye aldım. Hemen tepsimize aldıktan sonra Şöyle poşet kapatıyorum üzerine. Sofra bezinde örteceğim. Bir 15 dakika dinlendireceğim bu şekilde. Gönlü güzel takipçilerim, çöreğimizi 15 dakika dinlendirdim. Tepsi mayası alması için şöyle hafif uçlarından çekiştirerek genişletebildiğim kadar tepsime göre genişletiyorum. Üzerine bastırmayın kesinlikle ki kat aralıkları birbirine yapışmasın. Şöyle tepsimizin genişliğinde hemen üzerinin sosu için şöyle 2 yumurta sarısı, bir tane yumurta sarısı pardon, 2 yemek kaşığı sütümüzü içerisine ekledim. Katları tel tel ayrılan harika bir çöreğimiz olacak. Dilerseniz pişirin, dondurucunuza kaldırın. Dilerseniz de sıcak sıcak hemen tüketin. Haftada bir kez yaptığım, sizin de vazgeçemeyeceğiniz güzel bir tarif. Fırınımızı 180 dereceye açtım. Alt üst ayarda 180 derecede. Dilerseniz üzerine susam da ilave edebilirsiniz. Dilerseniz benim gibi bu şekilde sade de hazırlayabilirsiniz. Üzerinin sosunu sürdükten sonra dilerseniz şöyle bir bıçak yardımıyla veya bu şekilde bir jilet yardımıyla bu şekilde bir kesik atın. Bu şekilde daha güzel pişiyor. Katları ayrılıyor. Bakın görüyorsunuz. Çöreğimizi kestikten sonra hemen 180 derece fırınımıza gönderiyorum. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar görüntüsüyle, lezzetiyle harika bir çörek. Hemen açmış olduğum 180 derece fırına gönderiyorum. Gönlü güzel takipçilerim, çıtırtıyı duydunuz. İnanın ev halkı soğumasını bekleyemedi. Şöyle hemen bak, kat aralıklarına bir bakın. Halen soğumadı. İnanın soğumuş olsa tek tek sizlere katlarını sayacağım. O kadar harika bir çörek.
Gördüğünüz gibi asla hamurlaşma yok kesinlikle. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, şöyle çıtır çıtır altı üstü çıtır çıtır harika bir çörek. Desteğinizi benden esirgemeyin. Küçük de olsa bir yorum atıp desteğinizi benden esirgemeyin. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteğini bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Diğer sayfalarımı da takip ederseniz destek için çok sevinirim. Sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın, afiyette kalın, hoşça kalın.